Beştepe'nin kulakları tüm bu ikazlara sağır. Maşallah akılla, bilimle böyle vakit kaybetmiyorlar. İnanın ne yaptıklarını bilmiyorlar. Sisli, puslu bir havada direksiyonu sürekli sağa sola çeviren bir otobüs şoförü gibi ülkemizi uçuruma sürüklüyorlar. Önceki gün akşam akşam başımıza sözüm ona yeni bir icat çıkardılar. Adına da kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat dediler. Tabii ki döviz kurunun daha düşük seviyelerde olması iyi bir şeydir. Ancak bu uygulamanın önce adını da doğru koymak gerekir. Bu yeni uygulamanın adı değerli arkadaşlar, bu milleti torunlarına kadar borca batırma planıdır. Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Buradan sesleniyorum çünkü çevresinde doğruyla yanlışı ayırt edebilecek kimsenin kalmadığını da görüyorum. Kendisinin doğruyla yanlış arasında muhakeme yapamadığını da ülkem adına üzülerek gözlemliyorum. Sayın Erdoğan, bu girdiğiniz yol yol değil. Sizler gelip geçicisiniz ama bu ülke kalıcı, bu ülkenin vatandaşları kalıcı. Bunu öğrenin artık. Siz ve ortaklarınız zaten yolun sonuna geldiniz diye bizden sonrası tufan diyerek sorumsuzca hareket edemezsiniz. Nasıl olsa gideceğim. Şöyle bir denerim. Olmazsa da gelecek yönetime enkaz devrederim diyerek ülkeye böylesine bir kötülük yapmaya sizin hakkınız yok. Yok. Hani bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dövize çevrilebilir mevduat yani D Ç M hesapları vardı. Bu yeni icat var ya, bu yeni icat hemen hemen onun tamamen aynısı. Şapkadan çıkarta çıkarta sonunda bin dokuz yüz yetmiş model bir tavşan çıkarttılar. Yaptıkları bu. sekizinci Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bu dövize çevrilebilir mevduat hesapları hakkında ne demiş? Diyor ki seksen dört seksen dokuz arasında bu dövize çevrilebilir mevduat hesapları ile ilgili ödemeleri yapmasaydık aile başına herkese bir milyon lira para ödeyebilirdik. dokuz bin tane okul yapabilirdik. dokuz yüz tane fabrika yapabilirdik. beş yüz tane hastane yapabilirdik. dört bin kilometre otoyol yapabilirdik. yüz bin insanımız iş sahibi olabilirdi diyor bakın. Tırnak içerisinde. Diyor ki Özal, İnşallah gençlerimiz bundan ders alır. Bir daha böyle hesapsız kitapsız hatalar yaparak gelecek nesilleri zor taşınan yük altına sokmazlar. Bunu da bin dokuz yüz seksen dokuzda söylüyor arkadaşlar bakın. bin dokuz yüz seksen dokuzda. bin dokuz yüz seksen dokuzda söylediği o bin dokuz yüz yetmişlerin hatalı uygulamalarının bu ülkeye ödettiği bedele işaret ediyor.
Bunlar da ne yapıyor? Sayın Erdoğan ne yapıyor? Aynı o bin dokuz yüz yetmişlerde yapılan rahmetli Özal'ın şikayet ettiği, bu ülkeyi batırdı dediği uygulamaları iki bin yirmi bir yılında bu ülkeye tekrar getiriyor. Olan inan bundan ibaret. Yıllarca bu ülkenin bedel ödediği bir uygulamayı getiriyorsun, kırk sene, elli sene sonra bu ülkeye tekrar dayatıyorsun. Yeni bir model diye sunuyorsun, ülkeyi uçuracak, kaçıracak diye bu milleti aldatmaya çalışıyorsun. bin dokuz yüz altmış yedide bu D Ç M uygulaması başladığında değerli arkadaşlar, kur dokuz lira. O günün parasıyla dokuz lira. Sonuçta iki bin ikide kur nereye geliyor dayanıyor biliyor musunuz? bir milyon yedi yüz bin liraya. Bakın dokuz liralık dolar kuru geliyor bir milyon yedi yüz bin liraya dayanıyor. Bu yolun sonu o. Bakın bu yolun sonu hiperenflasyon. Bu yolun sonu döviz kurunu tutamamak. Asgari ücretliye gelince dolarla mı çalıştırıyorsunuz bu insanları diyor. Varlıklı insanların parası söz konusu olduğunda da mevduatı dolara, euroya, sterline bağlayacağız diyor. Yaptığı bu. Asgari ücretlere gelince doları karıştırma diyor. Bankada milyonluk Türk lirası mevduatına gelince tamam ben sana dolara göre faiz vereceğim diyor. Bu mu yerlilik? Bu mu millilik? Bu mu yoksuldan yana olmak? Bu mu gelir dağılımını düzeltmek? Neymiş? Faizle mücadele ediyormuş. Bu nasıl mücadele? Mücadele dediğiniz Merkez Bankası'nın politika faizini piyasaya borç verip de aldığı faizi yüzde on dokuzdan on dörde indirirken hazinenin borçlanma faizlerini yüzde on yediden yüzde yirmi beşe fırlatmak mı? Haberiniz var mı ki şu anda KOBİ'lerin piyasadan, bankalardan kullandıkları kredinin faizi yüzde otuzlara, yüzde otuz beşlere çıktı ya. Mücadele dediniz, Türk lirası mevduat hesaplarını Amerikan dolarına bağlayıp kur farkını üstleniyorsunuz. Allah aşkına siz mücadele falan demeyin ya. Demeyin. Her faizle mücadele ediyorum dediğinizde daha fazla faizci oluyorsunuz. Görmüyor musunuz? Daha fazla. Siz halkın ödediği vergilerden iki bin yirmi iki yılında tam iki yüz kırk milyar lira faiz ödeyeceğim diye bütçe yapın. Ondan sonra halka dönüp ben faizle mücadele ediyorum, nas var diye anlatmaya çalışın. Hiç kusura bakmayın. İnandıramazsınız. Siz bunu ancak külahımıza anlatırsınız, külahımıza. Pazartesi günkü bakın arkadaşlar bu kabine toplantısının ardından yapılan açıklama Kurda belli bir miktar düşüş sağlasa da şu anda yaşanan ve gösterilmeye çalışan tam bir yalancı bahar. Başka bir şey değil. Yapısal ve kalıcı adımlar atılmadıktan sonra, güven sağlanmadıktan sonra, ekonominin iyiye gitmesi, enflasyonun düşmesi, kendi paramızın, Türk liramızın istikrara kavuşması mümkün değil. Türk lirasına güvenceyi Amerikan dolarıyla vermek o ülke ekonomisine güveni sağlamaz. Şu anda artık tencereler boş tencereler. Buzdolapları boş. Bu durumdayken yalancı bahara aldanmak Allah korusun daha büyük felaketlere sebep olabilir. Bakıyoruz bir kamu bankası yeni alınan kararlarla ilgili reklam filmi yayınlıyor. Ya bir reklam filminin yayınlanması herhalde böyle yarım günlük bir iş değil, değil mi? Bunun bir hazırlığı gerekir. Demek ki bunun hazırlığı bir süredir yapılıyormuş. Peki yapılan bu hazırlığı kim biliyordu? Bu hazırlığı bilenler bu süre içerisinde döviz aldılar mı, sattılar mı, ne yaptılar? Bu hazırlığı bilenler hisse senedi piyasasında, tahvil piyasasında ne aldılar, ne sattılar? Bunların hepsi bakın karanlık. Karanlık ama şu andaki iktidar zaten karanlıkta iş yapmayı seviyor. Bu büyük, bu büyük aldatmacayı kim yapıyor, nasıl yapıyor? Hepsi kuşkusuz bunlar e, incelenecek. Bunlar zamanı geldiğinde bakılacak. Burada e, son özellikle birkaç gündür olanların gerçekten günü geldiğinde çok detaylı şekilde bir denetimden geçirilmesi gerekiyor. Bankalar arası döviz kuruna bakıyoruz. Orada bir rakam görünüyor. Fakat serbest piyasada döviz bürolarının alış satış fiyatlarına bakıyoruz. Orada bambaşka rakamlar görünüyor. Yani ilk defa ilk defa piyasa ekranlarıyla sokaktaki döviz bürolarındaki kur arasında büyük farklar oluşmaya başladı. O ekrandaki döviz kurları neye göre nasıl oluşuyor? Döviz bürolarından farklı bir şekilde, düşük bir şekilde dövizi satan kim? Alan kim? Bunların hepsine bakmak gerekiyor. Bunların hepsi zaman gelecek, incelenecek.